Vites kutusundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda Need for Speed iki bin on beşin final bölümündeyiz. Artık bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen bölümde Outlaw görevlerini yapıyorduk ve hala kalan görevlerimiz var. Şimdi Sprint Race yapacağız. Gene Outlaw arkadaşlarla. Evet. Başlıyoruz. I am the law. Kanun benim. Şimdi yargı dağıtacağız herkese. Hem kanun hem yargı. Hadi bakalım. on beş kilometre. Hadi bakayım. Kim kim? Oba! Oba! Nasıl dakika bir gol bir ya? dört. Isı seviyesi dört arkadaşlar. <laughs> Den. Araba güzelmiş. Çok beğendim. Dylan Reis. O orada bir kaza oldu. Morohoshi geçtik. Amcaları geçtik. Bekliyorlar abi. Neler neler dönüyor. Federaller peşimizde. Görmedim ki. Normal roadblock sandım. Aa. Dylan çarpmış. Dylan artık ense. Oha, dikenli tel var. Bunu yeni gördüm. Dikenli tel koymuşlar. Aman tanrım. Otoyola da barikat kurarlarsa şaşırmam. Şaşırmadım. Helal be F kırk. Helal be. Vay be, bayağı atraksiyonlu. beş dakikayı geçmedi bak. dört salise. Oo, kırk bin rep aldık. Travis. Ha, şimdi kanun kaçakları arkadaşlarla lokantada buluşuyoruz. Hadi bakalım. Evet bakalım. Bu arada Morohoshi sana da göreceğiz arkadaşlar. İşte.
おめでとう。お前ピットブルみたいな走りするな。ここにいるピットブルたちも We welcome you.
Eyvallah.
Travis abi.
<laughs> Yeah, ain't nothing like the buzz of real competition. Come on, drink with the big boys. Welcome back from the dead, brother. Welcome back. Welcome.
Welcome back.
Eyvallah. Artık kanun kaçağıyız hem de. Tam bir Most Wanted olduk. Morohoshi-san'ın arabası şimdi garajdaymış. E bir göz atalım o zaman arkadaşlar. İşte. Diablo S V doksan dokuz model. Ama benle yaşıt. Begüm. Begüm. Oo, maşallah. Şöyle bakayım. Vallahi sürmeden ne demem vallahi yani. beş yüz yirmi üç. Orijinali ne kadar ki? beş yüz on. Çok bir şey koymamış Morohoshi abimiz. Aa, kendi açılıyormuş lan. Oo. Fenasın, başa belasın ha. Sesinden iyidir ha. Robin. Bu-, buyur. Aa, bütün bizim ekip gezme şeyi yapacakmışız. Hele neredesiniz bakın. Victor Lab. Oo, Circuit Race. Vay be. Çok iyi lan. Peki, peki şimdi <laughs> şimdi peki bunu hangi arabayla yapalım dersiniz? Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok hoşuma gitti bu Diablo. Bununla mı yapsak lan acaba? Ama bununla geçebilir miyiz ki arkadaşlar? Evet arkadaşlar, garaja geldik. Çünkü böyle önemli bir geziyi güzel bir arabayla yapmamız gerekir. E, Diablo'yu gördük. Güzel ışıklı mışıklı ama beş yüz beygir bize yeteceğini sanmıyorum. İşte ben de güzel araba almak için çalıştım, çabaladım, tırnaklarımla kazıya kazıya hiç bırakmadım. dört yüz doksan altı bin otuz iki dolar biriktirdim arkadaşlar. Yani istediğimiz arabayı alabilir, üstüne de gırtlağına kadar modifiye edebiliriz. Pekala, peki şimdi ne seçeceksin o zaman? Alican Baba ne seçeceksin? Şimdi sizin daha çok ne istediğinizi de biliyorum. Yani benim içimden de o araba geliyor arkadaşlar. O yüzden <laughs> <laughs> Evet. M üç C kırk altı alıyoruz arkadaşlar. Gel kardeşim. Nasıl bir modifiye uygulayacağımızı da tahmin etmişsinizdir herhalde. Direkt akabinde nerede o kit? <laughs> Tabii ki yani ne diyebilirsin ki? Ne diyeceksin yani?
Yani ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine.
Evet arkadaşlar. Hemen akabinde tabii ki o efsanevi şeyi de yapalım. Most Popular kesin vardır. Hatta birinci sıradadır. Evet. Evet. Yani. Aynen, hiç hiç şey yapmaya gerek yok. Gayet oturdu yani bildiğiniz. Arkadaşlar jant konusuna gelince normalde Most Wanted'daki janttan yok Need for Speed iki bin on beşte ama ona benzer bir şekilde ya da ne kadar benzetebileceğimiz şekilde jantlara bakacağız. Evet, bu hoşuma gitti. Eskisine benzemiyor ama, e, hoş duruyor yani. E, alçaltalım biraz. Heh. Alçalt. Buna karışmıyorum. Bunlar wide zaten. Kamber. Tamam. Evet. Plakamızı da ne diye koyalım? Most Wanted diyemiyoruz. Most Wanted olmuyor. O zaman sadece ünsüzleri koyuyorum. Aynen. For Speed koyalım. Sade Need for Speed varsa. Aynen. Ee, tabii ki Rockport. Rockport City'ninkini koyuyorum. Performans kaldı sadece. O zaman performansı da artık fulleriz. Evet arkadaşlar, turbomuzu da seçtik. bin doksan beş beygir. Ona bakmayın. Sıfırdan yüze, yüze bakın. Sıfırdan yüz. bir virgül doksan altı saniye. Yani Tesla hak getire. Hatta bir de manuel vites koyalım. Sadece manuel vites. Ve efsanevi yarış başlasın. Efsanenin sesini duyalım arkadaşlar. Vay be. Güzel bir efsanevi yarışı gene klasikle bitiriyoruz arkadaşlar. Most Wanted G T R.
Bir avans verelim arkadaşlara. Bir arkadaşlarımızı görelim. Geride kim kaldı lan? Amy ve Spike sondan başladı. Başlıyorum. Vay be. Çok anımız oldu lan sizle. Robin. Bak bende de E kırk altı var artık. Robin çirkefliklere devam. Travis. Ulan. Sen de işin çıktı gö-, gördün mü? Amy. Birincisin ha. Amy ama zaten sürekli rekabetçi girer. Evet. Takımın geri kalanı geride kaldı ama Amy hala pushlamaya devam ediyor. Zaten ilk üçe girmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Ve iki turluk. Oo. Oğlum bin doksan beş beygir ne yapıyorsun lan? Rezil ettin lan bizi. Neyse biraz ekiple birlikte olak. Bu amacı bu zaten. Menü Reis. Gel bir senle Twin atak ya. İkinci turumuz böyleydi. Amy hala bastırıyor gerçekten. Amy'ye her bölümde şaşırdım gibi bu bölümde de şaşırıyorum. Evet, haritada artık kimse gözükmüyor. Tabii handling ayarıyla daha iyi olabilir araba. Şu anda tabii biraz handling yapmadığım için kullanamıyorum ama. Lan.
Son, son viraj. Evet, yine çirkeflik yapan bir yarışçımız. Evet. on dakikadan az bir sürede. Ama yirmi beş kilometrelik yarış olduğunu düşünürsek tabii ki oldukça normal. Evet. Robin arıyor.
Yo, hold up everyone. Don't go too far away. I got something organized. All right, I'll ping you guys in a moment.
Ayrılmayın bir yerden dedi. Bir şey ayarlıyormuş. Ha. Travis, reis kusura basma.
Adam öldü amına koyayım.
Works magic, Robs. We're in.
Aman tanrım. Şimdi ne oluyor? <laughs> Çok iyi ya. Gene bizim ekip artı. Ken Block, Nakai-san, Morohoshi-san, Magnus Walker. Öteki kimdi? Ve Risky Devil arkadaşlar. <laughs> Bunlarla da yarışıyoruz. Tüm ikonlara karşı yarış. Aman tanrım, tanrım, tanrım. Aman tanrım, tanrım, tanrım. İşte asıl efsanevi yarış bu ya.
Hashtag ultimate best night ever.
Gene Robin önümüze spamlandı. <laughs> otuz üç kilometre sprint race. Tek tur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ümit G T R'la. Tüm haritayı gezeceğiz galiba. Hayır. Hayır. Ah. Neyse zaten otuz üç kilometremiz var. Gani gani geçeriz tekrar. Zbap. beş kilometre fark attılar bana. Hadi kardeşim, hadi. on ikinciyiz evet. Yanlış duymadınız. Hiç kaza yapmamam lazım. <laughs> Evet. Evet harika. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Onlar mı lan yoksa? Evet. Magnus. Travis. Oğlum siz ne yaptınız? Siz de mi kaza yaptınız? Yetiştim lan. Oh shit. Abicim dön ama dön dön. Ben sana dönme emir veriyorum. Risky Devil'dan Fish. Acaba diğer Risky Devil üyeleri var mı? Abi herkes burada ya. Aynen Cook da burada. Menu. Kim? Ya abicim ama yeter ama yani ama gerçekten yeter yani. Hep çarpıyorsun.
Önümüze belirdi kardeşim ben. Ay Nakay, özür dilerim. İnşallah bize büyük fark atan yoktur. Düzlüğe çıktık lan. <laughs> Spike. sekiz ileri hadi. Ama çukur değil mi? Ya. Peki asıl soru şu- Kimse yok. Oba. İlk defa enselendim. Bir de G T R'la enselendik. Arkadaşlar yarışı bitirdim ancak yaklaşık bir saattir uğraşıyorum bu yarışta. Çünkü glitch oldu, çukura girdik, yol, yolun dışına çıktı ve M üç burnumdan getirdi. Hiç yani kontrol edemiyordum arabayı. Ben de F kırk'ta bitirdim. F kırk'la da üç defa deneyerek ancak bitirebildim. Ve glitch bug ola ola restart çeke çeke anca bitirebildim. Kayıttayken daha fazla oluyor. Keşke gösterebilseydim ama gösteremedim. Kusura bakmayın. Şimdi <clears throat> Travis'ten bir mesaj geldi.
Okay, everybody, back to the club.
Artık kulüpte buluşacağız arkadaşlar. Son partimize gidiyoruz arkadaşlar.
Yo, what's up? Hey, listen, Robin's got a little surprise for you. This is your big moment. But remember, brother, the road doesn't end here, aight?
Come on, guys, one for the album.
Hey, yo, here's the main man.
Abi herkes burada, herkes. Helal be, fotoğraf. Bu anı ölümsüzleştirmek adına. Hız! Evet. <laughs> Maskenin ardındaki bizdik. Evet. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, Need for Speed iki bin on beş benim Need for Speed'ler arasında en çok hype'landığım oyundu. Çünkü Rivals'tan sonra çıkan bir oyun ve Rivals'tan sonra bu oyunun gelmesi. Hatırlıyorum, e, telefonda böyle internette dolaşırken bir anda bunun otuz saniyelik teaser'ı çıktı ve ben mutfakta dans ettiğimi hatırlıyorum. Gerçekten o şekilde bir oyun arkadaşlar. Ama işte, e, Ghost Games maalesef ve E A Games tabii ki başta olmak üzere değerini görmedi ve erkenden desteği kestiler. Çok yazık oldu bu oyunu.
Çok çok iyi yerlere gelebilirdi. Arkadaşlar iki bin on beşin hikaye modu bitti. Ancak devam edecek çok şeyimiz var. Özellikle Eddie'nin challenge'ları duruyor. Prestige modlarını yapacağız. Prestige daha açılmadı ama bir süre sonra açılacaktır. Çünkü hikayeyi bitirdik. Ya da Eddie'den sonra açılacak. Tam hatırlamıyorum bunu. Evet, bu arada gerçekten de garajımızda büyük bir zaman tüneli var. Şu arabayla. Evet arkadaşlar. iki bin on beş böyleydi. Bir serinin daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Evet, gerçekten de ilaç gibi geldi. O zaman bir başka seride görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için, bana katıldığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
You need to know that I'm a rider. You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna set the streets on fire. All I need is a gas and a lighter. And we'll have one hell of a time. Straight up.
Major Lazer.